NEXUS Pro indikatör sistemlerinden Mogan Enerji'yi inceliyoruz. Mogan Enerji'nin ilk düşecek sinyali bu mumda gerçekleşti. Yukarı doğru gittikten sonra fiyat düşüş eğiliminde sinyali var. Ayı çıkışımız var. Dikkat et sinyalimiz var ve aşağı yönlü hareketlilik devam ediyor. 8018 direnç noktamızdır arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlilikle daha önce iğne atı 7.65'ler var ki altına düşerse 7.20-7.40 aralığını görebiliriz Mogan Enerji'de. Özellikle 8 üzeri işlem gerekiyor. 8 üzeri kalabilirse 8.40, 8.80 özellikle çok sağlam. 9.40 çok sağlam direnç noktalarımız şu an için ve Mogan Enerji hissesi aşağı yönlü hareketliliğini devam ettiriyor. Düşecek sinyalinden sonra tekrar bir daha yükselecek sinyalimiz gelmedi ve düşüş hala devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlilikle beraber. Kesinlikle 8 üzeri işlem gerekiyor. Aksi takdirde bu bölgede kalıcılığımız devam ediyor diyebiliriz. Mogan Enerji ile beraber de 7.20-7.40 aralığını konuşabiliriz arkadaşlar.